Abi ben de geleydim.
Yok yok. Otur oturduğun yere sen. Ben iyiyim. Heh, belki de saldılar bile.
Ah, İnşallah.
Rıza Yılmaz.
Evet benim. Benim ortağım mesul bu işlerden memur bey. O ödüyordu.
Biz onu bilemeyiz amca. İcradan yazı gelmiş. Borcumu ödeyeceğim diye taahhütte bulunmuşsunuz. Ödeme de yapmamışsın.
Ne icrası memur bey? Ben böyle bir taahhütte bulunmadım.
Memur bey benim abim suçsuz, inanın bana. Hak suçluyu ödeme yapmayanın koluna girin de götürün. Valla benim abim kalp hastası zaten.
Baba? Baba?